Bubi Sanat bildiğim kadarıyla iki bin on dokuz yılında ortaya çıkmış ve bubisanat nokta com web sitesi üzerinde isteyen herkesin yasal olduğu sürece istediği her içeriği yayınlayabildiği bir platform. Ben de son bir yıldır takip ediyorum ve yaklaşık altı ay önce ilk şiirimi yayınladım orada. Mottoları düşünen ve üreten herkes için bir soluklanma alanı. Edebiyat, sinema, müzik, genel kültür gibi birçok kategoride içerik sunabildiğiniz ve yakın zamanda siteye on bin kişinin abone olduğunu duyduğum, son zamanlarda gördüğüm en güzel oluşum. Bundan bir ay önce ise YouTube'a da içerik üretmeye başladılar. Sitelerinde yayınlanan şimdilik sadece şiirleri ve denemeleri Seyfullah Özalp isimli tiyatro oyuncusunun seslendirmeleriyle hikayeleştiriyorlar. Henüz geçtiğimiz hafta bir deneme bir de şiir yayınladılar. Tabi bunlar siteye üye olan amatör insanların amatör işleri. Her geçen gün daha da güzel hale geliyor bubi sanat oluşumu. Amatör sanata ilgi duyuyorsanız, yeni şeyler keşfetmek hoşunuza gidiyorsa hem web sitelerini hem de kanallarını takip etmenizi öneririm.